Emir, topların içine mi düştün? Gömül topların içine. Evet, Emir'le oyun parkına geldik.
Topların içine gömün.
Göm kendini, göm göm göm.
Ay beni toplarla kapatsana.
Sen kendini kapatabilirsin. Böyle kendini salla, sağa sola içine düş. Kendini sağa sola salla. Gömül gömül gömül.
Ne dedi?
Kafanı gömdün toplara Emir. Göm iyice kafanı, göm göm göm.
Ha.
Bir daha mı kayacaksın?
Evet.
Hadi kay bakalım, nasıl kayacaksın merak ettim. Gidiyorsun Emir, ters gidiyorsun. Dikkat et. Düştün.
Bu sefer bu oyunu kayacağım. Bu oyun. Çok komik kayacağım birazdan bak.
Nasıl kayacaksın acaba merak ettim.
Bir.
Yan mı kayıyorsun sen? Hadi gel birazcık da şurada zıpla. Bakalım ne kadar yükseğe çıkacaksın merak ediyorum. Gel zıpla.
Çok yükseğe çıkamam oradan, kafamı çarparım. Ay buradan atlayabilir miyim? Atlayamam bir.
Bence atlarsın.
Şuradan atlarım.
Hadi atla bakayım. Hoppa.
Atlayamadım. Ay sen de giysene buraya.
O beni, ben gelemem. Burası çocuklar için. Burada sadece çocuklar oynayabiliyor. Büyükler oynayamıyor. Hadi zıpla bakayım.
Beni de aldı.
Evet.
Ya nasıl almadı?
Zıpla bakayım. Wow. Emir. Poponun üstüne şöyle düş bakayım. Yatakta yapıyordun ya evde.
Hayır, hayır. Onu hiç böyle yapamam.
Neden? Daha da çok zıplayabilirsin biliyor musun? Bu çok güzel zıplayan bir trambolin.
Herkes hızlı zıplıyor, korkmuyor ama ben korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Bu çok güzel zıplayan bir şey.
Ay sen nereden biliyorsun bunun korkmayacağını?
Ama oğlum ablalar onu test etmişler. Bak kalın kalın şeylerle yapmışlar onu bak. Kalın kalın iplerle yapmışlar, tutmuşlar onu. Düşmez o. Zıplayabilirsin, merak etme.
Ay sıkı sıkı bağladılar ama yani şişebilir.
Düşsen de yüksek değil ki Emir bu. Alçak.
Altında ne var bunun?
Yatak var düştüğünüzde yumuşacık düşün diye.
Bu altından nasıl çıkacağız?
Ben seni elimde tutup çıkartırım düşersen ama düşmezsin, merak etme.
Ya, sen nereden biliyorsun?
Abla söyledi bana, az önce konuştuk ablayla. Hadi bir zıpla bakayım.
Düşmez mi de?
Evet, düşmez, istediği gibi zıplayabilir çocuklar, havalara uçuyorlar burada dedi.
Ben de zıplayacağım.